Isla.
Hobi Jöle Popstar Türkiye'yi sunar.
Gün boyu ısla. Hobi jöle. Kontrol sende.
Milyonları ekranlara kilitleyen, aylarca gündemden düşmeyen, Türkiye'nin en çok ses getiren yarışması Popstar Türkiye, bomba gibi starlarıyla geliyor. Muhteşem Popstar jürisi en iyileri seçmek için günlerce çalıştı. Yüzlerce aday dinledi.
Bu zekaya oyumu artıya çeviriyorum, söyleyeyim.
That is love will last all.
Niye kestiniz dedim.
Bazen ağladı, bazen kızdı,
Yani bir aynaya görüntüne bak, bir de söylediğin şarkıya bak. Oluyor mu yani? Hadi gel öp.
kimi zaman çok eğlendi.
Ve yılmayacağım, yenilsem de.
Ve en iyiler kazandı.
Ay canıma bak benim.
Seçmeleri kazanan 12 Popstar adayı bu akşam muhteşem bir şovla canlı yayında sizlerle buluşuyor.
Bol ve bütün fıstıklar daha kalın çikolata. Alpella Rio.
BP Ultimate, düzenli kullanımda depo başına 45 kilometreye kadar ekstra yol gitmenizi sağlar. BP Ultimate, temiz motor daha iyi performans gösterir.
Teknoplast 10. yılında yine sizi düşündü. 100 YTL ve katları alışveriş yapın, yüzlerce hediye ve 5 Honda City kazanın. Teknoplast Starwin kapı ve pencere sistemleri.
Magnum gücü. Özgürüm. Tehlikeliyim. Çocuksuyum. Gizemliyim. Ciddiyim. Asiyim. Tutkuluyum. Bu sen misin? Evet, benim. Magnum, Algida'da. Taçlandır güzelliğini.
Radyo D'den yılın albümü.
En iyiler 2006.
Sezen Aksu. Zeynep Dizdar. Göksel.
Pusulur pusulur seni konuşurum.
Toplam 18 ünlü sanatçı en sevilen şarkılarıyla En İyiler 2006 albümünde.
En iyiler 2006.
Sony BMG ve Radyo D işbirliğiyle müzik mağazalarında.
Knorr et bulyon yenilendi. Şimdi daha da lezzetlendi. Sofranıza renk, yemeklerinize lezzet katmanız için Knorr Bulyon.
Keşke kokusu uzun süre kalsa.
Yeni Yumoş Ekstra. Ekstra kalıcı parfümlü. Bütün bu çamaşırlar bir kapak Yumoş Ekstra ile yıkandı. Haftalar lütfen. Ve...
Haftalar geçti, hala ekstra kokuyor.
Sizin de çamaşırlarınız ekstra koksun. Yeni Yumoş Ekstra. Daha kalıcısı yok.
Teknoplast 10. yılında yine sizi düşündü. 100 YTL ve katları alışveriş yapın, yüzlerce hediye ve 5 Honda City kazanın. Teknoplast Starwin kapı ve pencere sistemleri.
Magnum gücü. Özgürüm. Tehlikeliyim. Çocuksuyum. Gizemliyim. Ciddiyim. Asiyim. Tutkuluyum. Bu sen misin? Evet, benim. Magnum, Algida'da.
757 33 00. Hemen ara. Cep numaran görünmeden, kayıt olmadan anında konuşmaya başla. Aran kazan, konuştukça kazan. Binlerce kontör hediye. Milyonlar Chatwalk'ta buluşuyor, Chatwalk'ta kazanıyor. Aradığın aşk seni bekliyor.
Knorr et bulyon yenilendi. Şimdi daha da lezzetlendi. Sofranıza renk, yemeklerinize lezzet katmanız için Knorr Bulyon.
BP Ultimate, düzenli kullanımda 400 cc'ye kadar ekstra motor hacmi sağlar. BP Ultimate, temiz motor daha iyi performans gösterir.
Bol ve bütün fıstıklar daha kalın çikolata. Alpella Rio.
Haftanın ilk gününde ilkleri yaşamaya hazır mısınız? Heyecan, adrenalin, dolu dizgin aksiyon. Beyaz Perde'nin en yenileri pazartesi sinemasında. Bir kadın ilk bakışıyla bir erkeğin hayatını değiştirdi. Son bakışıyla bir erkeğin hayatını yerle bir etti. Parlayan Hançerler. Dünya festivallerinde 33 dalda ödül adaylığı, 13 ödül. 2006 Oscar'larının starlarından Ziyi Zhang ve Uzak Doğu'nun parlayan yıldızı Andy Lau ile mükemmel bir sinema şöleni.
你果然很年轻。
Parlayan Hançerler. Parlayan Hançerler televizyonda ilk kez yarın akşam Star'da.